Ne öteki bir çözümün öyle bir şey.
Evet.
Benimki az az, benimki az.
Biz erişte yapmıştık.
Bunu kesemeyeceğim.
Her zaman böyle elimizde keserdik. Şimdi bir köyde böyle makine varmış. Oraya getirelim dedik. Böyle kolay dedik, kesiliyor. Önce böyle abi şey yapıyor.
Amca da biliyor da.
Biliyor böyle önce. Sonra burada tek tek
Evet, biliyor
hepsi makineden çıkıyor. Aynı karar hepsi.
Amca da kesiyor.
Makineden almak lazım. Bak böyle.
Teyzem de
130 milyar.
Ha?
130 milyar.
Şimdi öylemiş mi?
Ha, bir bayan çok merak etti. Geçen gün sordu.
Oo, 13 milyar dediler onu.
13 milyona bir şey var diyorlar ya.
Geçen sene inan ki öyle dediler.
Ötekiler öyledir zaten. Başka türlü vardı belki.
O şeyler öyle, bunlar bütünmüyor önce.
İkisi birlikte 20 milyarmış. Ötekiler, ötekiler. Bebekler.
Ya bundan başka yapan yok. Adam bunun patentini almış.
Evet, baksana hepsi. Sana kesiyor, kesiyor.
Hey ne güzel şelale gibi. <laughs>
Ne yapsak? Başka bir şey yok.
Şuraya birikti. Bitti mi? He. Biz de komşularla hepimiz toplaştık.
Tamam.
Böyle açtık, pişirdik, getirdik buraya çektirmeye. Sırada herkes bekliyor makarnasını çektirmek için.
2 dakikada kesildi.
2 dakikada kesildi.
Şimdi iş kalmadı.
Ha.
Bunları al.
He? Bunu alayım mı?
Bunu al. Hı hı.
Hı.
Bunu al.
Seninki de bereket karışacak.
Ayrı.
Maşallah
Seninki daha çok olacak
Aynı aynı.
maşallah.
evet.
Aynı mı?
O ayrı.
Bu ayrı abi.
Bu ayrı mı? Bunlar ayrı mı?
Aha,
Bunlar
Ayrı ayrı.
onlar ayrı.
bitti. Bunlar bitti.
Ha.
Tamam o zaman tartayım bunları.
Bunlar Hacer'inkiler evet.
Evet.
Bunlar Hacer'inkiler.
Bunlar Hacer'inki evet.
Hacer'inkini tartıyorum.
Hı hı.
Şimdi Hacer'inkiler başladı.
Hacer'inkini tartıyorum.
Önce seninkiydi.
Başladı işte onu değil mi ya? Bunlar Hacer'inkiler.
Ha. Onlar onunkiler. Hacer'le ikimizinki aynı ya.
7 624.
He he, belki aynı kiloya gelebilir.
Kaç?
7 kilo, 7 kilo.
7 kilo.
7 kilo. İyi kız bayağı iyi kız.
Hacer'in 7 kilo dedik.
10 kilo, 10 kilo olmuyor. 10 kilo. 10 kilodan, 10 kilodan 10 kilo
Bu da 8.
Burada fazlalık var burada. Buradan fazlalık vardı.
Bu da 7 7 900.
Bu da 7,5. Bu da 7, 7, 7, 7,5.
Aynen.
14. 14. Bunlar.
Tamam.
Alabilirsin Emine.
Ama leğene koyalım bunları.
Bunlar senin mi?
He.
Hı hı. Al leğene boşalt Emine.
Seninkiler bitti mi?
Evet.
Evet böyle arkadaşlar. Burada böyle burası Göynük'e bağlı. Bu yangın çıkan Göynük var ya, oraya bağlı. Safranlar Köyü. Ama burası yeni bir yerleşim köyümüş. Evler böyle tek tek, tek burada ev var. Tek bir ileride ev var. Buraya böyle bir şey yapmışlar. Hem uğut yapıyor, hem salça çekiyor, hem makarna. Her şey yapıyormuş. Teşkilatı kurmuşlar. Yerleri de çok güzel. Evlerinin bahçesi. Çiftlik gibi. Evleri de çok güzel. Herkes buraya geliyor, kilosunu işte ne kadara kesiyormuş. 7 liraya mı kesiyormuş? Tam bilmiyoruz da öyle söylentiler vardı. Burada da fasulyeleri sermişler kurutmaya. Ay uğraştır uğraştır bak.
Benimki almayacak. Benimki almayacak.
Almayacak değil mi?
Yani almayacak şey var ya.
Ha.
Onun adı bez getiriyor onun içine.
Bereketlendi.
Onun içine evet. Onun dibine koyuyor.
İyi ki ben 2 tane leğen getirmişim. Benimkiler daha burada arabada, benimkilere daha başlanmadı. Yaparken de çekecektik ama hamurları falan hiç fırsat olmamış, aklımıza bile gelmemiş telaş eden. Bundan sonra her sene getiririz. Evet böyle.
Sağ ol hocam.
Mor kokusu vardı diyor.
Ha?
Mor kokusu vardı ve duvarda diyor.
Ne?
Karnının içine katılıyor ya.
Ha.
Mor kokusu vardı diyor. Siz ne diyorsunuz?
Sevgi suyu var burada.
Evet, biz makarna kesmeye devam.
Aha bitti bile kız. Bir
Bitti bile.
Evet, aynen orada.
Sen az gibi geliyor musun? Bu derindeymiş. Koyu varmış bu.
Derindi derindi.
Derindi.
Ben 42 tane gitti.
Ha.
Her şeyin kolayı var şimdi.
Değil mi?
Sen yulafın büyükmüş herhalde.
Ya
Ha?
Merak edenlere bilgilendirici bir video olur inşallah.
aynı kızım. Aynı aynı. Ha, evet ya.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Kiminle konuşursun bu?